Selam herkes, hoş gelmiş. 23-29 Haziran haftasının genel enerjilerine bakacağız. Genel temalarına bakacağız. Nelere dikkat etmeliyiz? Onları bir göreceğiz. 4 gruptan birini seçiyorsunuz. Birincisiyle başlayacağım şimdi. Evet, zaten anlamışsınızdır birini seçmek gerektiğini. Sınırsız zihin, uyanan bilinç, kapı kartı, şelale, çabasızlık, başrahibe, hot sex, kılıç dokuzlusu, kupa sekizlisi. Evet, böyle son zamanlarda enerjisini bir yüksek, bir alçak, bir böyle hadi kalk gidelim, hayır şu an oturmalıyız şeklinde böyle gel gitli hissedenler varmış aramızda. İlk grup için öyle söylüyor. Birazcık böyle sevdiğiyle hoş, ateşli zamanlar geçirecek arkadaşlar da varmış aramızda. Fakat yeni bir kapı açılıyor karşınıza arkadaşlar. Bazı şeyleri bırakmanız gerekiyor. Yani bu ne olabilir? Bazı kişileri, bazı işleri, bazı tavırları, huyları, alışkanlıkları bu hafta size zorunlu olarak bir şeyleri bıraktıracak olaylar olacakmış ve sizin herhangi bir şey yapmanıza da gerek yokmuş. Çabasızlık diyor. Belki beklediğiniz bir şey vardır bu hafta için. Tam olarak o olacak diyor size ve kapı açılacak önünüzde diyor. Yeni bir kapı, sınırsız zihin, uyanan bilinç. Burada belki bir şeyleri fark etmenize yardımcı olacak olaylar olabilir. Bir şeylere uyanabilirsiniz. Bazı böyle hani yalanlar söylendiğinin farkına varabilirsiniz. Ya da bir konudaki belki yanlış baktığınızı anlayabilirsiniz. Ya da benzer olaylar düşünün. Bir şeylerin farkına varmak ve ortamı terk etmenizi gerektirecek bazı durumlar olabilir. Bu ortam terk etmek, bir huyu terk etmek, bir alışkanlığı, bir kişiyi, bir yeri, bir mekanı, bu herhangi bir tanesi olabilir. Onun dışında tutkularınızı takip ettiğinizde bir haftaymış arkadaşlar. Genel olarak bedensel olarak mutluluğunuza dikkat etmeniz gereken bir hafta. Özellikle bedeniniz size bazı yerler, örneğin ağrılar çekiyorsanız, örneğin işte grip gibi, grip benzeri şeyler oluyorsa özellikle bedeninize ve sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir haftaymış. Kendinize yönelmeniz gerektiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Gizli kapaklı bazı konuların da açığa çıkma ihtimali var gibi gözüküyor. İkinci gruba bakalım. Bilgelik, öğrenme, sevinç, sanat, müzik, periler, toprak büyüsü, para altılısı, başarı kartı, heartstrings, playing with emotions, kılıç prensi ve değnek beşlisi. Evet, bu hafta biraz keyifli geçecek sizin için arkadaşlar. Beklediğiniz bazı başarılar varsa, özellikle parayla ilgili, belki beklediğiniz borç ödemesi gereken birileri olabilir. Belki yatırımlarınızın değerlenmesini bekliyorsunuzdur. Alım satım işler olabilir. Bu tarz konuların bu hafta başarıya ulaşacağı, sonlanacağı, Ya da elinize para geçeceği durumlar olabilir gibi gözüküyor bu hafta. Çünkü zaten para altılısı burada boğada gözükmüş ve toprak büyüsü de gözüküyor. Elle tutulur bazı şeyler olacak bu hafta için. Belki hediye almalar olabilir. Birilerine hediye vermeler olabilir. Böyle elle tutulur değerli konuların, değerlerin olduğu işte hediye ve para ve altın gibi konular olabilir. Bu haftaki temanız bunlarmış gibi gözüküyor. Böyle çok yakın olmayan, sadece adını bildiğiniz, belki birlikte çalıştığınız kişilerle omuz omuza vermeniz gereken bir haftada olabilir bu. Birlikte çalışmanızı gerektirecek konular olabilir. Genel olarak da harmoniyi yakaladığınız bir haftaymış. Özellikle böyle sevineceğiniz bir konu olabilir. Ya da işte sanatsal aktiviteler yaptığınız, hobilerinize yöneldiğiniz bir haftada olabilir gibi gözüküyor. Ayrıca bazı böyle parayla ilgili ilk adımları atmanız gereken durumlar varsa bu hafta bunlar için çok uyumlu bir haftaymış gibi de gözüküyor arkadaşlar. İlk adımı yaparsanız başarıyı yakalayabilirsiniz gibi gözüküyor. İkinci grup, üçüncü grubumuza bir bakalım. Ölüm ve yeniden doğuş, karanlıktan aydınlığa, taş insanlar, ihtiyat. Kılıç yedilisi, beyhudelik, gossip, dedikodu, para dokuzlusu, kılıç üçlüsü. Evet, bu hafta bazı işlerinizin üçüncü kişiler sebebiyle bozulma ihtimali varmış. Özellikle dedikodular veya işte sizin yanlış anlaşıldığınız durumlar olabilir. Bu konularda ihtiyatlı davranmanız gerekiyor. Yani özellikle yanlış anlaşılma konularında, özellikle dışarıdan sizin dışınızdaki insanların sizin hakkınızda konuştuğu konular. İşte bunlar dışarıdan duyulabilir ve sizi çok üzebilir arkadaşlar. Bazı yaptığınız şeyler, bazı emekleriniz böyle sanki boşaymış gibi hissettirebilir size. Böyle bir durumda kendi değerinizi korumanız gerektiğini unutmayın arkadaşlar. İşte bir laf söz duyduğunuzda aslında öyle değil diye kendinizi böyle anlatmaya çok çaba harcayacağınıza öncelikle oturup kendinizin değerini bir düşünün arkadaşlar. Ya da ben dışarıya kendimi nasıl anlattım ki böyle anlaşıldı? Ya da hangi hareketim böyle anlaşılmasına sebep oldu gibi durumlar olabilir. Özellikle parayla ilgili, değerlerle ilgili yanlış anlaşılma durumlarına ya da sizin hakkınızda başkalarının konuştuğu durumların sizin gelirinizi etkileyebileceği durumlarda ihtiyatlı olmaya dikkat edin arkadaşlar. Çünkü dedikodular dönüyormuş. Ayrıca ölüm ve yeniden doğuş diyor, karanlıktan aydınlığa diyor. Bu kartı şöyle yorumlayabiliriz. Başınıza gelen böyle hani kötü bir olaymış gibi düşündüğünüz şey aslında aydınlığa çıkışınızın da bir göstergesi gibi olacak. Belki hani uzun süre yanlış anlaşılmalar olmuştur ve işte bu dedikodular konuşulmaya başlanan şeyler kulağınıza geldiğinde kendinizi savunabilme hakkınız olabilir. Dolayısıyla da aydınlığa çıkışında başlangıcı olurmuş gibi gözüküyor. Buradaki temel kartımız bu. Değer, kendi değerinizi, öz değerinizi hatırlatıyor size. Dışarıda kimler ne konuşuyorsa konuşsun, kendi değerini hatırla diyor bu kart size. Bunu sakın unutmayın. Dördüncü gruba bir bakalım. Hassasiyet, gerçek sevgi, şefkat. Kutsal amaç, ebedi alev, ataların mirası.
Buzdağı batık, kupa üçlüsü bolluk, jealousy, değnek altılısı, kılıç sekizlisi. Evet, burada ebedi alev, ataların mirası ve buzdağı batık kartlarından yola çıkarak şöyle diyebiliriz. Bu hafta ruhsal olarak bir şeylerin farkına vardığınız bir haftaymış arkadaşlar. Özellikle aşk konusu ve bolluk bereket konusunda. Yani burada hem sevgi, gerçek sevgi hem de bolluk kartı çıktı. Bolluğunuzu, bereketinizi ve başarınızı aslında etkileyen ailesel faktörlere fark etme ihtimaliniz var gibi gözüküyor arkadaşlar. Belki aileden size öğretilen, yanlış öğretilen ya da huy olarak edindiğiniz bazı durumların sizin başarınıza engel olduğunu fark edebilme potansiyelinin çok yüksek olduğu bir haftaymış. Her türlü duruma sevgiyle ve şefkatle yaklaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ne demek? Normal şartlarda işte büyük tepkiler vereceğiniz, işte belki sinirleneceğiniz bazı olaylar olabilir. Bunun üzerine oturup böyle anlayışla ve sevgiyle yaklaştığınızda belki bazı ince detayları keşfedebilme ihtimaliniz var gibi gözüküyor. Bolluk ve değnek altılısı kartları çıktığı için size bolluk sağlayacak. Hatta işte belki gündelik hayat düşünülürse para gelişini sağlayabilecek durumlar olabilir. Başarılı durumlar olabilir. Örneğin bazı toplantılar, iş görüşmeleri vesaireler olabilir. Belki iş arayışında olabilirsiniz. İşte bu hafta başarıya ulaşabileceğiniz bir haftaymış gibi gözüküyor. Kendinizi böyle kendi alanınıza hapsetmeyin. Yani zihinsel olarak da bedensel olarak da. Belki kendi evine hapsetmiştir kendisini bu grubu seçenler. Belki de kendi zihnine hapsetmiştir. Biraz böyle bilinenlerin dışına çıkmanın gerektiği bir hafta arkadaşlar. Mevcut durumunuzdaki rutini biraz değiştirmeniz gerekiyor. Ayrıca bu hafta kıskançlıklara da biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle ilişkisi olanlar için kıskançlık kavgaları çıkabilir. Yine bu sevginizi güçlendirecek bir durum olacakmış herhangi bir kavga çıkarsa. Bunu da yine sevginizin daha güçlenmesine hizmet edeceğini ve sevginizin başarısına ulaştıracağını unutmayın diyebilirim. Evet, herkese şifa olsun diyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.